Yerli silah sistemleriyle donatılan T C G İstanbul'da gerçekleştirilen atış testlerinde hedefler tam isabetle vuruldu. Gelişmiş radar sistemleri, yerli hava savunma füzeleri ve modern sensör donanımı ile dikkat çeken Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul hedefleri tam isabetle vurdu. İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inşa edilen Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul gerçekleştirdiği fiili atışlarla büyük başarılara imza attı. T C G İstanbul gelişmiş teknoloji ve üstün mühendislik özellikleriyle dikkat çekiyor. Milli savunma sanayisinin önemli bir adımı olarak kabul edilen T C G İstanbul, modern deniz savunma sistemleri ve güçlü silah donanımıyla Türk Deniz Kuvvetleri'ne önemli bir güç kazandırıyor. Fiili atışlar sırasında sergilediği yüksek hassasiyet ve etkinlik, fırkateynin tasarımındaki mükemmelliyeti bir kez daha gözler önüne serdi. Savunma sanayisinde yerli üretimle yapılan bu projeyle Türkiye, denizcilik alanında bağımsızlık yolunda önemli bir adım atarken aynı zamanda ulusal güvenliğini güçlendiren yeni bir platform kazanmış oldu. T C G İstanbul'un başarıyla gerçekleştirdiği atışlar, Türkiye'nin savunma sanayisindeki ilerlemesini ve teknolojik gücünü bir kez daha tüm dünyaya gösterdi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, mazimiz şanlı, yarınlarımız güçlüdür bizim. Milgem'in beşinci gemi tedariki projesi kapsamında T C G İstanbul Fırkateyni'nden gerçekleştirilen fiili atışlarla hedefler tam isabetle vuruldu. Tarihten gelen gücümüze güç katmaya devam edeceğiz denildi. Türkiye Savunma Sanayi Kurumu Başkanı Haluk Görgün de konuya ilişkin şu paylaşımı yaptı. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sensör, silah ve savaş yönetim sistemlerimizin entegre başarısı T C G İstanbul'dan yapılan fiili atışlarla bir kez daha sahada teyit edildi. Milgem sadece bir platform değil, mühendisliğimizin, azmimizin ve bağımsızlık irademizin denizlerdeki ifadesidir. Tüm emeği geçenleri kutluyorum.